Geçtiğimiz yıl Fox T V'deki görevinden ayrılan Fatih Portakal, gazeteci Semra Topçu'nun YouTube kanalına konuk oldu. Fox T V'den ayrıldıktan sonra yaşamına İzmir'de devam eden Portakal, televizyonlara tartışma programlarına katılmayı düşünüyor musunuz sorusuna, bir kere ben saçma sapan tartışma programlarına girmem. Benden daha bilgili insanlar çıksın, ben onlardan bir şeyler öğreneyim. Konuk ağırlamayı seviyorum ama tartışma programlarına çıkıp kendimi komik duruma düşürmek istemiyorum yanıtını verdi. Kendisinin yerine geçen Selçuk Tepeli'yi sadece bir kez izlediğini söyleyen Portakal, Tepeli'yi başarılı bulduğunu da dile getirdi. Hem televizyon yayıncılığını eleştiren hem de sosyal medyanın rahatlığına değinen Portakal, aynı zamanda ileride bir kurumda çalışıp çalışmayacağına dair akıllarda oluşacak soruyu da cevaplandırdı. Siz şimdi bana bir kurumda çalışıp çalışmayacağımı sorabilirsiniz. Ben kendi şartlarımla giderim. Eğer böyle bir şirket varsa kendi şartlarımı koyarım. Kabul ederse çıkarım dedi. Ana haber bülteni bir daha sunmayacağını belirten Portakal, ana haber dönemini bitirdim. Ama karşılıklı sorgulamaya dair bir sohbet programı olabilir. Ama benim şartlarımla dedi.